Meslek liseleriyle ilgili çok soru geliyor.
Evet.
Çünkü yüz yüze eğitim konusunda meslek liselerinin de aldığı eğitimler birçok noktada uygulamalı eğitimler.
Evet.
Bu noktada meslek liseleriyle ilgili bir çalışma var mı? Bir de soru var. Önce bu soruyu yönelteyim. Sonra bir izleyici sorumuz vardı. Onu da yönelteceğim size.
Buyurun.
Önce meslek liseleriyle ilgili süreçte bir farklılık ya da takvimde meslek liselerine farklı bir uygulama olacak mı?
Şimdi bizim niyetimiz meslek liselerinin özellikle uygulamalı derslerini bir an önce başlatmak. Çünkü randevulu olarak küçük gruplar halinde atölyelerde çalışma yapılabilir. Ama kitlesel olarak tüm öğrencileri tam zamanlı okula davet gibi bir şey şu anda söz konusu değil. Çünkü alınan kararlar, bilim kurulunun tavsiyeleri bu doğrultuda değil. Fakat teorik dersleri bir ölçüde EBA'dan, canlı dersten, televizyondan sağlayabiliyoruz. Ama meslek lisesi uygulama demek. Ve bu konuda fazla gecikmeden bir tedbir alıp uygulamalı derslerle ilgili küçük gruplar halinde bir çalışma başlatacağız. Bizden hemen birkaç hafta içerisinde bir haber beklesinler. Bu konuda bir çözüm üretmeye çalışıyoruz, mesafe aldık.
Bir de sorun var demiştik. Hemen izleyicimizin sorusunu ekranlara getirelim. Meslek lisesinde özellikle 12. sınıfta bir staj süreci işliyor. Onu anlatıyor izleyicimiz. Zorunlu mu bu yılda? Veli inisiyatifine mi bırakılacak? Nasıl bir süreç işleyecek? Meslek liselerinde bazı bölümlerle ilgili bildiğim kadarıyla belki de tamamıyla ilgilidir. Bir staj süreci işleyecek. Özellikle de özel sektörde bu stajlarını yapıyorlar. Öğrenciler nasıl işleyecek o süreç? Bir süreç belli mi efendim?
Şimdi tabii staj çok önemli ve İl Hıfzıssıhha Kurullarının bazı kararları var. Yani iş yerlerinde çocukların bulunması, bulunmaması konusunda çocuklarımızın sağlığı açısından riskler var. Ve bazı şirketler, kurumlarının staj için uygun olmadığını haklı olarak söyleyebiliyorlar. Bazı kısıtlar var. O yüzden bu seneye özgü olarak stajı muhakkak surette şu şekilde olsun diye bir zorlama içinde olmayacağız. Onunla ilgili bir esnekliğimiz de var. Hemen önümüzdeki günlerde de bir resmi açıklamada